Buradaki sorunumuz ön taraftaki çimlerle alakalı ve park alanıyla alakalı. Bunları büyüklerimize dile getirmek istiyoruz. Sayın belediye başkanlarımızın burayla ilgili bir çalışma yapmasını bekliyoruz inşallah. Sorunumuz park alanımız ve müşterilerimizin bir burası toplanı, toptan olduğu için veya tır, kamyon vesaire o tarz şeyler geldiği için, toptan olduğu için buraya yanaşmasında sorunumuz var. Onunla ilgili belediye başkanlarımızdan yardım bekliyoruz inşallah. Yan yol talebimiz veya ön taraftaki çimlerle alakalı bir çalışma yapmasını istiyoruz belediye başkanımızın.
Burada esnafız. Buradaki sıkıntımız, e, burada bir cep yol talebimiz var. Toptancı olduğumuz için araçlarımız geliyor, e, müşterilerimiz geliyor, e, bize ürün geliyor veya ürün gönderiyoruz. Araçları e, bu şekilde buraya yanaştırmada e, sıkıntı yaşıyoruz. Eğer şu bölüme bizim diğer bloktaki gibi e, cep yol yapılırsa e, belediye başkanlarımızdan ricamızdır. E, bizi burada en azından burada milyonluk e, dükkanlar yapmışlar. Bizi burada rahatlatmış olurlar. E, buraya müşteri getirmede de sorun yaşıyoruz. En azından e, cep yolumuz olursa e, müşterilerimiz daha rahat girip çıkabilirler buraya.